Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapacağım? Patlıcan kızartacağım. Böyle kahvaltıda yiyebileceğimiz. Patlıcanımın için 3 adet uzun patlıcan kullanacağım. Beyaz un kullanacağım. Mısır unu kullanacağım. Karabiber, tuz, 2 adet yumurta. Şöyle tam doldurmadım, süt kullanacağım. Şimdi patlıcanlarımı soyacağım. Şu baş kısımlarını alacağım. Kızartırken bu şekilde kolaylık olacak. Şöyle ince bir şekilde soyarsak çok güzel oluyor bu arkadaşlar. Hatta kahvaltıda da güzel olur. Böyle yemeklerimizin yanında da yapabiliriz. Bu şekilde soyacağım. Şimdi son patlıcanımı da soyduktan sonra şöyle ortadan yaracağım patlıcanımı. Tekrardan şu şekilde dilimledim arkadaşlar. Hatta bir tanesini tekrardan Şimdi bunu ne yapacağım arkadaşlar? Sıcak suda haşlayacağım. Şimdi tencereme suyumu aldım. Kaynadıktan sonra tuz ekleyeceğim. Hem tuzun içine çeksin hem de acı suyunu bıraksın diye.
Soymuş olduğum patlıcanlarımı suyun içerisine bırakacağım. Dediğim gibi biraz haşlayacağım. Şu şekilde bastıracağım üstüne. Şimdi diğer taraflarını çevireceğim. Dediğim gibi iki taraflı da haşlayacağım. Şöyle çevirdiğimizde böyle sağlı sollu çevirdiğimizde daha güzel haşlanır arkadaşlar. Göründüğü gibi acı suyunu bıraktı. Kırmızı bir su çıktı. Çok da hamur da haşlamayacağım. Şimdi artık çıkarabilirim patlıcanlarımı. Şimdi bunu tekrardan soğuk suya tutaraktan suyunu süzeceğim. Patlıcanlarımı yıkadıktan sonra böyle süze aldım arkadaşlar, suyunu sıksın diye. Şimdi burada da 2 adet yumurta, 2 yemek kaşığı mısır unu kullanacağım. Böyle 2 yemek kaşığına yakın beyaz un kullanacağım. Şöyle tam doldurmadım. Çay bardağının başı biraz eksik süt kullanacağım. Karabiber, tuz. Bunu bir güzel çırpacağım. Şimdi sosumu iyice karıştırdıktan sonra ne yapacağım? Patlıcanlarımı yapmış olduğum sosa bulayacağım arkadaşlar. Şu şekilde aralarına da iyicene geçmesini sağlayacağım çatal yardımıyla.
Tekrardan diğerini de. Şöyle araları da olursa daha güzel kızarmasını sağlarız. Şimdi bunları ne yapacağım? Kızartacağım arkadaşlar bu şekilde. Kızgın yağda. Şimdi yağın içerisine alırken tekrardan bulayacağım arkadaşlar. Daha iyi kızarmasını sağlar. Hatta şöyle elimizle. Burada da ne yaptım? Sıvı yağ kullandım arkadaşlar. Tavama koymuştum. Isınmış olan yağın içerisine patlıcanlarımı bırakacağım. Şöyle aralarını açacağım bir çatal yardımıyla. Şimdi diğer tarafı kızardığında patlıcanlarımızı çevireceğim. Göründüğü gibi çıtır çıtır oldu arkadaşlar. Şimdi artık kızarmış olan patlıcanlarımı çıkarabilirim. Şimdi servis tabağına alacağım.
Ben bunu sarımsaklı yoğurtla servis edeceğim arkadaşlar. Çok güzel yakışıyor çünkü. Evet. Bugün de ne yaptım arkadaşlar? Kahvaltıya patlıcan kızarttım. Sarımsaklı yoğurtla çok güzel oluyor. Çok az bir diş koydum ama normal yemeğin yanında yediğimizde daha fazla koyabiliriz. Dediğim gibi sarımsaklı yoğurt çok güzel oluyor. Bugün de ne yaptım arkadaşlar? Patlıcan kızartması yaptım. Çok güzel oluyor bu şekilde. Kahvaltıda tüketebiliriz. Yemeklerimizin yanına yapabiliriz. Evet, tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de olursanız sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.